Ey ahbap! Siz gittiniz, sizinle gitti kalbimiz. Anlamadık uzun süre neden sola eğildi kâmetimiz. Ödülü çok sevmenin acısı da bir o kadar. Bitmez, tükenmez ve derin özlemleri var. Neden bilemiyoruz kıymetini, yaşarken sıradan geliyor, neden? Hangi paha karşılar nimetini, değerine gitmiyor hazinen. Canın mı sıkkın ahbap? Çok mu daraldın bunaldın? Kalk da şu resme bir bak. İşte cennetlere daldın. Bir yanımız yanınızda ya, çok sürmez bu ayrılık. Bir gölgelik ya bu dünya, biz de yeterince kaldık.